Şu an hastanedeler yani.
Evet, bizi bekliyorlar. Ne diyorsunuz?
Ya ben daha önce de söyledim. Benim için sorun yok.
Ben gelmesem olur herhalde.
Hepinizin teste girmesi iyi olurdu Selin'cim.
Ben gelmek istemiyorum. Zaten gelsem boşuna gelmiş olacağım.
Selin nasıl konuşmak öyle? Niye boşuna olsun?
Ee, Nazlı da geliyor ya, onun için söyledi galiba Güneş Hanım. Değil mi?
Bunun ikiz olmanızla bir alakası yok Selin.
Ya istemiyorum, tamam mı?
Ben bir konuşayım.
Oh. Neyse biz kahvaltımızı edelim. Fikrini değiştirmezse biz gideriz, ne yapalım.
Ya Selin de kesin gelir. Dayanamaz ki o, yufka yüreklidir. Önce biraz yalnız kalır, düşünür. En sonunda da doğru yolu bulur.
İnşallah. Pericim, korkuyor musun sen?
Yo.
Korkulacak bir şey yok zaten hayatım. Kan alacaklar, bakacaklar o kadar. Başka bir şey yok.
Alsınlar tabii.
Hadi kızlar gelin hazırlanalım biz de.
Selam. Hep beraber gidiyoruz değil mi?
Evet.
Biz bir konuşalım mı? Hadi siz hazırlanın.
Gel Nazlı.
Adı Başak.
Efendim?
Kardeşinin. Çok küçük. Senden bayağı küçük. Hastalığı yüzünden hiç okula gidememiş. Ama bir gün iyileşir de okula giderse en büyük hayali okumak. Hiçbirimiz ona yardımcı olamayız. Sadece senden ve ablalarından alınacak kan örnekleri.
Çok korkuyorum ben.
O daha çok korkuyor biliyor musun? Hem de uzun zamandan beridir çok korkuyor. Görünce anlarsın zaten.
Ya elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım.
Ben biliyordum ki zaten. Benim güzel kalpli periliçem. Hadi hazırlan sen de o zaman.
Başka gözlerle insanlara dokunsam ben görünmez miyim? Kendi hikayemi yazmaya çalışsam ben yenilmez miyim? Kapat gözlerini, seni görenler dağılsın. Ah, ah, kalmaz yalanlar kimseye, bozmaz hayaller o zaman. Ah, hala umudum yanımda. Ah. Başka gözlerle insanlara dokunsam ben görünmez miyim? Kendi hikayemi yazmaya çalışsam ben yenilmez miyim? Ah, kapat gözlerini, seni görenler dağılsın.
Hoş geldiniz. Başak. Kardeşiniz. Başakçığım bu Selin abla.
Hoş geldin Selin abla.
Nerede kan veriyoruz?
Ha Selin'cim, hemen koridorun sonunda kan alma odası var canım.
Gel ben götüreyim.
Teşekkürler Selin abla.
Hepinizden Allah razı olsun.
Ne zaman sonuçlar belli olur peki?
Bir haftaya çıkar. Ama siz endişelenmeyin Güneş Hanım. Ben Haluk'la konuştum.
Anlamadım.
E, merak etmeyin, her şeyden haberim var. Görüşürüz.
Anneciğim, kantine gidelim mi?
Gidelim gel. Siz bir şey ister misiniz?
Sağ olun, sağ olun.
Üçünden biri olur herhalde değil mi muhakkak?
Ben umutluyum.
Sağ ol Yalçın.
Sizler de benim kızlarımsınız artık.
Affet bizi. Babanı sana geri getiremem. Biliyorum. Bundan sonra güzel bir hayatın olsun. Sen de benim kızımsın artık. İyileşecek kızım. Merak etme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.